Hello everyone, my name is Zehra. Today I'm here to tell you about a story of a little girl named Alara. Alara currently lives in Turkey and she suffers from a disease called S M A type one. Um, her, unfortunately, her disease is fatal, but, um, she has qualified to receive a one-time treatment that will save her life. Enjoy the rest of the video. Um, the rest of the video shares the story of how I met Alara, a little bit about Alara's story, and, um, how I created this painting for her. Thank you so much again.
Alara için bir fener yak sloganıyla çıktığımız bu yolda sizler sayesinde yüzde onu geçtik arkadaşlar. Ve yine sizler sayesinde bu kampanyayı tamamlayacağız. Alara üzerinden desteklerinizi çekmeyin. Unutmayın, siz yoksanız bir eksiyiz.
Kaç kaç e, fener yollamak istiyorsunuz? Yazarsanız çok mutlu oluruz.
Merhaba Alara. Merhabalar.
Selam.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ee, nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Çok şükür, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Merhaba Alara.
Merhaba de.
Nasılsın?
İyiyim.
Nasılsın? <laughs> Evet.
O neymiş? Kuş mu var orada? Bak orada kuş var.
Tamam Sude'cim.
Kim var burada?
Aa, aa.
Oo. Çağır da gelsin.
<laughs> Çok şaşırdım.
Kuş.
Gel gel gel.
Alara'mızın son dört kilosu kaldı bu arada. altı aydır biz kampanya süreci içerisindeyiz. Şu an yüzde elli üç olduk ama artık bir an önce bitmesi gerekiyor. Çünkü e, bu kas kaybına sebep olan bir hastalık olduğu için gittikçe geriye gidiyoruz. Alara şu an kollarını, bacaklarını hiçbir şekilde kullanamıyor. Yani artık bağımsız hareket edebildiğini görmek istiyoruz. Artık onu hayata bağlamak istiyoruz bu tedaviyle. Destek olmak isteyenler bize yorumlardan şu an yazabilirler. Ve fıstığım bir dakika fıstığım. Fitre zekatlar bizim için çok önemli bu ayda. Ben hep diyorum, duyanlar duymayanlara sesimizi ulaştırsınlar ki biz de artık tamamlayalım kampanyamızı. Alara'mız da sağlığına kavuşsun.
Hadi bay bay.
Öptüm. Görüşürüz de. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye.
Görüşürüz bebeğim.
<laughs>